Ey sevgili ey! Saçlarını tarardım ben hep rüyalarımda. Sen geldin ömrüme en asi karanlığımda. Gül oluyorsun, gül gülüşünle hep taşlı yollarımda. Leyla, Aslı kimmiş ki? Aşk, sevgi neymiş ki senin yanında? Ağlama sakın, ömrüm dökülür. Zaten yaşıyorum gözlerinin uçurumunda. Yürü gülistanımın sultanı, yürü sonsuzluğuma. Ruhuma yeniden can üfleniyor her adım atışında. Bastığın yer ben olmaz mıyım sanıyorsun? Seni bana getiren ayaklarını severim ben toprağın avucunda. Cennet gözlüm, nur bakışlım, ölürsem asma yüzünü sakın. Ne olur hep sakla beni yanağının çukurunda. Hep sakla beni, sakla beni.